Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Oğuz Bey, e, orta ve lise dengi e, eğitimini Ankara'da Anadolu Lisesi'nde aldı, Almanca. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi'nde İngilizce işletme okudu. Sonrasında İstanbul'a gitti iş hayatı için. Orada e, gümrük, ithalat, ihracat, lojistik süreçleriyle ilgili e, tecrübeler edindi. Daha sonra e, Sintek Group'la yolu kesişti. E, bu birlikte çalışmanın sonucunda da iki bin yirmi yılı itibariyle Sintek Lojistik kuruldu. E, o tarihten beri Oğuz Bey de e, kurucu üyesi olarak, kurucu ortağı olarak e, Sintek Lojistik'te çalışmaya devam ediyor.
Doğru.
Bugün kendisi bizimle lojistik süreçlerinde sürdürülebilirlik üzerinde yapılan Karadeniz hava taşımacılığı çalışmaları konusunda bilgi verecek.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim öncelikle. Ee, tabii bugün oldukça yoğun geçiyor. Ee, çok fazla vaktinizi de e, almak istemiyorum hemen e, çünkü e, zaten burada çok güzel profesyonel sunumlar yapıldı. Özellikle çimento sektöründe, ama biz de çimento grubunun içinde bir lojistik firması olarak en azından sizlere lojistik taşımalarında neler yapıyoruz, e, lojistik anlamında, taşımacılık anlamında firmalar uluslararası düzeyde neler yapıyor, onu birazcık anlatmak isterim. Sonra da biz grup olarak, grubun içinde lojistik firması olarak sürdürülebilirlik çalışmalarıyla ilgili neler yapıyoruz, onu anlatıp varsa sorularınızı dinlemek isterim. Öncelikle e, lojistik ve sürdürülebilirlik faaliyetleri e, bildiğiniz gibi aslında e, uzun yıllar önce başladı. E, normalde e, bu otomasyon ve işte otonom e, araçların bulunmasıyla bu hızlanan bir süreç. Ancak e, daha öncesinde teknolojik olarak yakıt ve işte e, sefer sayılarının azaltılması, optimize edilmesi ya da e, havayolu şirketlerinin kullandığı yakıtlarda bir takım e, katkı maddeleriyle bunların işte düşük e, emisyonlar e, harcaması gibi şeylerle başlayan süreç e, şu anda özellikle e, makinaların ve e, çeşitli teknolojilerin çok fazla ilerlemesiyle ve yapay zekanın da bunlara katılımıyla oldukça değişik bir süreç aldı.
Şurada görmüş olduğunuz e, gemi yaklaşık bin konteynerlik bir e, taşıma kapasitesine sahip ve dünyanın ilk e, otonom, e, kaptansız, e, mürettebatsız e, gemisi Norveç'te yapıldı. E, Yara Birkeland gemisi. E, Yara Birkeland, Brevik ve Larvik limanları arasında gidip gelen bir gemi. Halen de çalışıyor ve hiçbir şekilde e, kaptana ve insana ihtiyaç duymadan yüklemelerini alıp bir limandan bir limana e, gayet e, otonom bir şekilde e, boşaltılmasını ve taşımasını yapıyor. E, bu gemimizin, bu gemi, bu geminin aynı zamanda e, çevreye sağladığı, sürdürülebilirlik anlamında sağladığı katkı ise yaklaşık e, dört bin, e, dört bin araç, dört bin tır kapasitenin, kapasitesinin aylık olarak e, manipüle ediyor. Yani bu geminin taşıdığı bir yük iki liman arasında dört bin kamyonla taşınırken ve bu dört bin kamyonun çevreye sağladığı salınım, e, karbon emisyonunu düşünürseniz bunların hepsini bir şekilde bir gemiyle e, yok etmiş, elimine etmiş oluyoruz. Ve e, teknoloji bununla da kalmayıp daha da ileriye gidiyor. Şimdi bunları işte ben size anlatmaya çalışacağım açıkçası. Ee, örnek olarak e, Şangay Limanı. Şangay Limanı e, biliyorsunuz e, kendisini devamlı geliştiren ve özellikle bu bilgisayarlı otonom sistemlerini çok güzel kullanan bir e, liman. E, iki bin on dokuz yılında ilk temelleri atıldı. Şangay Limanı'nın gelişme temelleri e, ve şu anda şöyle bir kritik örnek verebilirim size aklınızda kalması için. E, sadece bu limanda yapılan e, otomasyon çalışmasıyla konteynerların otomatik olarak gemiden indirilip, e, araçlara yüklenip ve e, ilgili yerlere o Şangay Köprüsü'nden geçmesini bile verimliliğini yüzde kırk arttırmış durumdaydı ilk başladığında. Personel sayısını e, aynı şekilde yüzde altmış azaltmış durumda ve şu anda e, tabii teknolojiyle ilgili şeyleri burada söylemek e, çok garip geliyor sizlerin önünde çünkü hepiniz sanayici ve teknolojiyle uğraşan insanlarsınız. Ancak e, bu e, makinaların birbirleriyle olan iletişimlerinin sağlandığı sistemi o kadar geliştirdiler ki yaklaşık yüz kilometre çapında bir alanda e, makinaları kontrol edebiliyorlar. Hani bu da çok büyük bir e, tabii terminalde elleşleme kapasitesini beraberinde getiriyor.
E, bunu niye, bu örneği niye verdim sizlere, vermek istedim? Çünkü e, bu örnek esasında e, dünyada e, diğer limanlara da örnek olan bir e, yapı. Diğer limanlar da aynı şekilde bu yapıya geçmek için çeşitli teknolojik altyapılarını geliştirmek ve e, düzeltmekle onlar da meşguller. E, bunu aynı zamanda belki hani çoğunuz görmüşsünüzdür. E, D H L, Alibaba gibi e, dünya devi dağıtım şirketleri e, lojistik e, depolarını özellikle bu e, resimde gördüğünüz robotlarla ve e, otomatik yazılımlarla destekleyerek e, karbon salınımını ve işte minimum e, enerjiyi e, bu şekilde sağlamış oldular ve e, inanılmaz bir e, cost saving burada yaparak e, çok güzel e, işlere imza attılar ve Alibaba'nın zaten yükselişi de esasında bunlara dayanıyor. Çünkü burada kullandığı teknolojiyle hem hatasız bir teslimat, hem zamanında teslimat, hem de e, depo maliyetlerini kısarak e, müşterilerine çok iyi hizmet vererek ön plana çıktı. Şimdi burada bir şey daha eklemek istiyorum sizlere. Özellikle bir makinaların e, birbirleriyle iletişimini e, vurgulayan Endüstri dört sıfır kavramı e, bu depolarda zaten e, depoların daha doğrusu açılma, açılmasını sağlayan bir e, kavram oldu. Ancak son zamanlarda e, Endüstri beş sıfır diye bir kavram da ortaya atıldı. Şimdi makinelerin birbiriyle iletişimi zaten sağlanmıştı. Endüstri beş sıfır farklı ne yenilik getiriyor derseniz, e, Endüstri beş sıfır yapay zekayı ve yapay zekada makinaların insanlarla ilişkisini kontrol eden bir kavram haline geliyor. Yani bizim e, depoda ihtiyaçlarımızı algılayan, yorumlayan bir yapay zeka ve bu ihtiyaçların ışığında depoyu daha verimli hale getirecek şekilde çalışmasını sağlayan bir sistem, kavram Endüstri beş sıfır. E, bunu da lojistik sektöründe kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Özellikle son e, büyük teknolojik depolarda e, bu görülmeye başlandı. E, biraz önce Erdem Bey'in de söylediği gibi burada hani, e, lojistik sektörünü ben üç e, ana kaleme ayırmak isterim. Deniz, hava ve kara diye. Deniz taşımacılığından başlayalım. Ee, özellikle rakamları vermek istiyorum. Burada kısaca geçeceğim. Deniz taşımacılığında e, yaklaşık yüz bin e, gemi üç yüz milyon ton e, yük taşıyor her yıl. E, dolayısıyla E, bir milyon ton üzerinde bir karbon salınımı var. Sadece deniz taşımacılığında. Bu da toplam küresel sera gazının yaklaşık yüzde üçü. E, çok büyük bir e, rakam bu da. E, burada sadece konteyner taşımacılığı yapan e, firmaları görüyorsunuz. İlk on firma. M S C firması bir İtalyan devi. Şu anda e, konteyner taşımacılığında bir numara. E, yakın zamana kadar bir numara olan Maersk firması şu anda ikinci durumda. Ve işte Fransız firması C M A C G M, e, Çin firması COSCO ve Alman Hapag-Lloyd ilk beş. Zaten ilk beş firma yaklaşık e, yüzde elliden fazla e, konteyner hacmini e, elleşlemek, elleşliyor şu anda. Özellikle burada e, armatör ve işte konteyner taşımacılığı e, üzerinde e, taşıyıcı firmaları vermemin sebebi bu büyük taşıyıcı firmalar, bu büyük oyuncular özellikle sürdürülebilirlik alanında neler yapıyor? Bunu esasında birazcık anlatmak isterim. E, lider konumunda olan M S C e, esasında çok somut adımlar atıyor. Bunlardan bir tanesi Avrupa Birliği'nin e, karbonsuzlaştırmaya yönelik düzenlemesinin iki bin otuz yılına kadar yüzde elli beş oranında azaltmayı amaçlayan kuralını, kanununu kendisine de uygula-, uygulamaya başladı. Ve e, tabii ki sizlerin de bahsettiği gibi, buradaki herkesin bahsettiği gibi iki bin elli yılı kritik bir yıl. iki bin elli yılında bütün taşıma firmaları aynı şekilde e, sıfır emisyon e, hedefine ulaşmaya, ulaşmak için ellerinden geleni yapmaya başladılar. M S C bunun için Shell ile bir anlaşma sağladı. Ayrıca e, biraz önce ben e, iki sunum önce de galiba bir e, e, arkadaşımızın söylediği gibi Maersk firması metanol, e, Maersk firması kendi metanolle çalışan makinesini e, yaptı. Onu da bir, bir sonrakinde göstereceğim. M S C de aynı şekilde Metanol Enstitüsü ile bir anlaşma yaparak daha farklı ve daha verimli yakıtları nasıl üretebiliriz onun üzerinde çalışıyorlar. Ayrıca aynı şekilde Hidrojen Konseyi ve Avrupa Temiz Hidrojen İttifakı'na da destek veriyorlar ve fonluyorlar ciddi oranda. Ee, kendileri e, aynı zamanda bunların yanında ne yapıyor derseniz gemilerini ve filolarını, e, L N G bazlı gemilerin arttırılmasını ve e, yönelik anlaşmaları var. Şu anda tersanelerde e, yaklaşık yüzde yirmi oranında gemilerin e, L N G bazlı e, üretilmeye başlandığını biliyoruz. E, aynı şekilde biraz önce daha bahsettiğim gibi kendi M S C, M S C firması dünya çapında bütün neredeyse yüzde doksan doksan beş limanları cover eden bir taşıma firması.
Ve bu kadar büyük bir dünya çapındaki rotayı hangi gemilerle nasıl e, ilişkilendirileceğini çok büyük bir e, kafa yorarak, çok büyük bir teknolojik altyapı yaparak optimize ediyorlar ve optim, her optimize ettikleri seferde de inanılmaz e, karlar sağlıyorlar. E, ayrıca e, Uluslararası Denizcilik e, Organizasyonu'nun, I M O'nun e, karbon yoğunluğu göstergesi e, diye bir uygulaması var. Gemilerin, her geminin, her konteyner gemisinin belirlediği ve yaktığı karbon, çıkardığı karbon salınımının ölçülmesini yarayan bir e, uygulama. Ve buna da altına imza attı M S C. Dedi ki okey, ben de bütün gemilerimde bunu kullanacağım ve e, şeffaf olarak bunu bildireceğim dedi. Aynı şekilde biraz önce bahsettiğim Maersk, dünya devi Danimarkalı firma, e, dünyanın ilk iki zamanlı metanol motorunu yaptı. Çok büyük bir yatırımla. Bunun için M A N Energy e, Solutions firmasıyla, O C Global, European Energy ve Hyundai e, Dockyard'la çalıştılar. Şu anda bu motoru yapıldı ve e, yaklaşık iki bin T U'luk e, küçük bir gemide bunun denemelerini de yapıyorlar. Metanol motoruyla çalışan ve metanol yakıtıyla çalışan bir e, gemi şu anda e, test sürüşlerini yapıyor ve bildiğim kadarıyla da e, bu motor şu anda çok büyük bir onlar için gelecek vaat ediyor. Tabii ki yatırımı ne kadar ya da e, bunun bir ekonomik değeri dünya çapında olur mu? Bunların hepsi soru işareti. Ama Maersk'ün iki bin elli hedefi için çok büyük bir adım. Çünkü iki bin elli hedefi gerçekten e, bütün lojistik firmaları e, için e, çok değerli. Şu anda Hava Kargo'nun e, I A T A Başkanı'nın da söylediği gibi hani yirmi sekiz yılımız kaldı ve çok çabuk hareket etmemiz gerekiyor. E, Maersk'ün şöyle bir özelliği de var. Onu da hemen size kısaca bilgi vermek isterim. E, Maersk aynı zamanda e, A P M terminalleri, yani liman işletmecisi de aynı zamanda hem bir e, armatör, hem kendi gemileri var, taşımacılık yapıyor, hem de aynı zamanda liman işletmeciliği yapıyor. Dolayısıyla biraz önce sunumun başında size gösterdiğim Şangay Limanı'nın e, otomasyon süreci ve e, sürdürülebilirlik çalışmalarıyla ilgili e, kavramlar esasında Maersk'ü de çok ilgilendiriyor. Çünkü kendisi de bir liman işletmecisi ve liman sahibi. E, bu yüzden de Maersk çok iddialı bir şekilde hedef koyuyor kendisine. Diyor ki iki bin elli değil iki bin kırk yılına kadar e, bütün A P M terminallerinin e, de yüzde yetmiş oranında e, toplam emisyonu azaltacağım diyor. Ve bunun altına imza atıyor. Bu çok önemli bir bilgi bizim için. E, şunu da eklersek bu bilgiye, Maersk yaklaşık e, dünyadaki tüm taşınan konteynerlerin yüzde on beşini taşıdığını düşünürsek, e, bunların da yüzde yirmi beşini yeşil yakıtlar kullanarak taşıdığını düşünürsek, iki bin kırk için koyduğu hedef aslında ulaşılmayacak bir hedef değil. Çünkü çok e, planlı ve dedike e, çalıştıklarını biliyoruz Maersk grubunun. <clears throat> Deniz taşımacılığında yapılanlar, edilenler böyle genel olarak. Hava kargo taşımacılığında neler yapılıyor diye e, size ayrıca bilgi vermek isterim. Havayolu taşımacılığında biraz önce o alıntıyı yaptım. Ee, özellikle World Sustainability Symposium'da yaptıkları toplantıda yirmi sekiz yılımız var ve bunu en kısa sürede e, hayata geçirmemiz gerekiyor dediler. Ve bu bağlamda <clears throat> özellikle burada gördüğünüz bu resim çok önemli. Çünkü biraz önce hani çoğu e, çimento sektöründe konuşan e, arkadaşlarımız yapılan sunumlarda e, özellikle karbon yakalama ve karbon bu e, tesisleri kurma çok büyük bir maliyetli ve çok e, feasible olmadığı olarak hani lanse edildi, yorum yapıldı. Nippon firması, Japon firması havayolu şirketi için, kendi havayolu şirketi için Houston, Texas'ta bir karbon yakalama tesisi kuruyor. Bir buçuk, one point five şirketiyle. Bir buçuk da çok manidar bu arada. Onun da neden bir buçuk olduğunu söyleyeyim. Çünkü e, Uluslararası Klima, e, şey, Uluslararası e, Çevre ve Klima Organizasyonu e, iki bin elli hedeflerini koyarken e, dünyadaki ısınmanın ve karbon salınımının bir buçuk derece azaltabilmek için bu hedefleri koyduğunu söyledi. Dolayısıyla bir buçuk da oradan geliyor. <clears throat> Nippon bu tesisi yaptıktan sonra e, havayolu şirketlerinin bu tesislere bakış açısı değişti. Çünkü bu tesisler e, esasında biraz önce dediğiniz gibi aslında e, yıllardır karbon yakalama e, prosesi yıllardır yapılan, yani bin dokuz yüz yetmişlerden beri hatta bilinen bir e, teknoloji. <clears throat> Ancak bunun hava yoluna sağladığı yarar şu. Ee, özellikle burada e, diğer şeyleri de geç, e, söylemek istiyorum.
Havayolu e, uçaklarının e, bateri ya da elektrikli çalışma sistemleri şu anda çok zayıf. Arabalarda, otobüslerde ve diğer araçlarda bunlar yapılabilirken elektrikli araçlar ya da diğer e, fosil yakıtlar ya da diğer e, uygulanabilir yakıtlarla çalışılabiliyor, evet. Ancak uçaklarda bu çok mümkün değil. O teknoloji halen de araştırılıyor. Boeing şu anda e, özellikle <clears throat> hidrojeni uçaklarında kullanmak için ciddi yatırımlar yapıyor. E, küçük kapasiteli uçaklarda evet bir e, batarya ve pil sistemi deneniyor, uçuyor, uçuyorlar. E, pır pır tabir ettiğimiz uçaklar uçuyorlar. Ancak daha büyük kapasiteli yolcu uçakları için pil kullanımı halen de imkansız. Çünkü o büyüklükteki bir pilin ağırlığı uçağı etkileyebiliyor. Tek çözüm olarak, evet yani havayolu şirketlerinin tek çözüm olarak önerebildiği, karbon salınımı azaltmak için önerebildiği ve tutunduğu şey şu anda karbon yakalama tesisleri. Tabii ki bunda maliyetleri çok fazla. Ee, <clears throat> esas olarak mantık, hani burada <laughs> yine ukalalık etmek istemiyorum ama sizin de bildiğiniz gibi e, tesis e, karbonu yakalıyor, depoluyor ve tekrardan bunu e, kullanıma sokuyor. Bu tesis bu kullanıma sokarken işte bunu uçak yakıtı olarak ya da diğer yakıt türlerine çevirebiliyor. <clears throat> E, eğer havayolu şirketi, yani I A T A, e, hava, Uluslararası Havayolu e, Kuruluşu'nun hedefi gerçekleşirse iki bin elli yılında yüzde on dokuz seviyesinde e, karbon salınımını azaltmayı onlar da kendilerine hedef edinmiş durumdalar. Havayolundaki süreç de bu şekilde işliyor kısaca. Karayolu taşımacılığı, evet dünyada ve Türkiye'de özellikle karayolu taşımacılığı biliyorsunuz çok büyük bir öneme sahip. Özellikle bizim e, tırlarımız ve karayolu filomuz Avrupa'daki birçok ülkeden daha fazla. Dolayısıyla esasında bu bizi çok ilgilendiren bir konu. E, ayrıca dünyadaki kamyon ve otobüslerin zaten e, çoğunun dizel yakıtla ve karbon emisyonunu fazlaca e, yaydığını düşünürsek ve yüzde yetmişinden fazlasından sorumlu olduğunu düşünürsek kamyon ve otobüslerin, e, bu alandaki özellikle yapılan çalışmalar çok hayati ve kritik. Bunun için e, özellikle büyük firmalar, Daimler, Mercedes, Volvo, Ford, D A F, Iveco, M A N gibi firmalar, e, onlar da aynen Maersk gibi kendi kritik hedeflerini açıkladılar. iki bin kırk yılına kadar e, bütün ürünlerin elektrikli ve fosil yakıtlardan elektrikli fosil yakıtlar kullanılarak üretileceğine dair taahhütlerini, imzalarını attılar. iki bin kırk yılına kadar. Yani şu anda iki bin yirmi dört yılındayız. Yaklaşık on beş on altı sene. <clears throat> Bu gerçekten çok büyük bir taahhüt onlar için de. Çünkü bu demek oluyor ki yaklaşık hani milyonlarca kamyon ve otobüsün bir anda boşa çıkacağı ya da işte o e, yasal şey geldiğinde, kurallar, kaideler geldiğinde hepsinin bir anda atıl duruma geçeceği anlamına geliyor. E, bunun için de özellikle onların da çok büyük çalışmaları var ve hani siz de videolarda belki zaman zaman denk geliyorsunuzdur. <clears throat> Özellikle orada da otonom e, araçlar ve tırlar çok fazla kullanılmaya başladı. Tek sorun e, şu anda e, bu araçlar e, iki fabrika arasında sabit şekilde gidip geliyor. Aynen ilk e, slaytta size gösterdiğim o e, Yara Birkeland gemisi gibi. Onlar, bu, bu e, tırlarda bir depodan malzemeyi alıp diğer depoya kadar e, hiç şoför ya da bir şeye ihtiyaç olmadan gidip gelebiliyor. Ancak gerçek trafiğe çıkma test aşamaları halen de yapılıyor.
Ee, süremiz az kaldı.
Evet. Evet, iki dakikamız kalmış. Sintek, en son evet bitmek üzere zaten. Sintek Lojistik olarak biz neler yapıyoruz? Oraya gelmek istiyorum. Biz e, Sintek Lojistik olarak Sintek Group esasında iki bin e, kişiye yakın çalışanıyla e, devasa bir grup. Biz de o grubun lojistik e, firmasıyız. Ben de kurucu ortağı olarak evet çevreye karşı duyarlılığımız çok fazla. E, biz Sintek Lojistik olarak bunun ilk adımını açıkçası e, geçen sene e, Oceans Integrity e, kuruluşuna üye olarak yaptık. E, her ay e, denizlerden bin ton atık malzemenin e, temizlenmesini sağlıyoruz. Oraya yaptığımız e, bağış sayesinde. Bu bağış da öyle çok hani e, sizin e, kafanıza çok büyük bir şey canlanmasın. Biz her konteyner başına sadece bir dolar ekleyerek ve bunu da müşterimize söyleyerek bu uygulama tema uygulaması gibi, yani bir fidan ağaç gibi yaptığınız bu konteyner taşımasını Sintek Lojistik'te yaptığınız takdirde bir dolarınız ve işte bir kilo e, atık denizden temizlenmiştir diye müşterimize de bu şekilde esasında onlara bir promote ediyoruz. E, bunun bir iyi e, tarafı da aynı şekilde işte özellikle Doğu e, Asya Pasifik tarafında Filipinler, Malezya, Endonezya bu taraflardaki e, balıkçı köylerinde birebir gidip onları da e, bu tür e, denizi temizleme faaliyetlerine destek olmaları için esa, e, teşvik ediyoruz. Çünkü onlara da söylüyoruz, diyoruz ki bir kilo eğer sen bana atık malzeme getirirsen ben de sana bir dolar Karşılığında para veriyorum. Nakit olarak veriyoruz bunu ve onlar da e, bu şekilde hem çevreyi korumuş oluyorlar, hem kendilerini geçindirmiş oluyorlar, hem de ailelerine ve çocuklarına aynı zamanda bizim e, çevre bilincini de aşılamış oluyoruz. Ek olarak ne yapıyoruz tabii ki? <clears throat> Ee, en önemli bizim tabii ki e, lojistik firması olarak kendi gemilerimiz yok, uçaklarımız yok ama e, özellikle sürdürülebilirlik alanında faaliyet gösteren ve bu atılımlarını gerçekleştiren firmaları özellikle onlarla çalışmayı teşvik ediyoruz. Onlarla kontrat yapıyoruz. İşte C M A C G M, e, L N G Powered gemilerinin sayısını filosunda arttırdı. Maersk öyle, M S C öyle. Özellikle biz de müşterilerimize e, bunlarla çalıştığımızı, bu firmalara çalıştığımızı ve onların sürdürülebilirlik e, faaliyetlerini anlatarak bir bilinç oluşturmaya çalışıyoruz. Kendi içimizde de e, çalışma sistemlerimizi e, gayet optimize ettik. E, işte diğer kağıt atık sarf malzemeleri aynı şekilde kullanımını azalttık. Nasıl azalttık? Bütün sistemlerimizi, konşimentodur, teslim belgesidir, faturalarımızdır, e, takip formlarıdır. Hepsini sistemden hiçbir şekilde kağıt kullanmadan hem müşterilerimize hem kendi içimizde kullanımı için e, sistemi yarattık. E, bizler de bu şekilde sürdürülebilirliğe katkıda bulunmaya çalışıyoruz. E, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için öncelikle. E, umarım e, bir e, ışık yakmışızdır.
Teşekkürler, sağ olun. Ee, sorusu olan var mı?
Evet.
Yok sanırım. Çok teşekkürler.
Rica ederim Erdem Bey.
Sağ olun katkılarınız için.
Sağ olun.